Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere bildirim sesini nasıl ayarlayabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi şu ping pong sesi mesela yok bildirim sesinde. Hatta onu da göstereyim şu şekilde. Sesler ve titreşim, bildirim sesi. Şu an çalmıyor herhalde ama yok yani şu an gördüğünüz gibi. Ekran kaydında olduğu için, sessizde olduğu için büyük ihtimal. Ya da şöyle sesini açalım. Sesler ve titreşim, bildirim sesi. Aynen öyle. Şimdi yapmamız gereken dosyalarıma girip istediğiniz bir, mesela ben bu bildirim sesini çok seviyorum ve her aldığım telefona ya da her e, adını siz getirin, kullandığım telefona bu bildirim sesini mutlaka koyarım. Şöyle dahili depolamaya taşı dedik az önce, dahili depolama ve ardından Notifications, artık <laughs> onu siz nasıl okuyorsanız, telaffuz ediyorsanız, ping pong sesini buraya attık. Ardından tekrardan ayarlara geliyoruz. Sesler ve titreşim, bildirim sesi ve ardından görmüş olduğunuz gibi ping pong sesimiz burada aktif halde. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Bu arada zil sesini şu artı butonuna bas-, basarak istediğiniz zil sesini ayarlayabilirsiniz. Eğer bilmeyeniniz varsa. Benim de normal. Tamam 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 <laughs> sakin. Normal böyle eski zil sesini falan, eski telefon zil seslerini seviyorum. Zil sesini de bu şekilde kullanırım genellikle. Eğer faydalı olabil-, olabildiysem ne mutlu bana. Abone değilseniz kanalıma abone olup bir like atmayı da videoma unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.